Arkadaşlar şimdi 11 abone olacağız mı bilmiyorum. Arkadaşlar beni çok seviyorsunuz. O yüzden ben de sizin için Melon Sandbox'un Melon Pumpkin'den Karpuz İstiyorum 3. bölümünü yaptım. İyi seyirler. Ah, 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 ah. Pumpkin, karpuz var mı? Bakayım. Hayır yok. Ah, keşke olsaydı o zaman. Ah, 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 ah.
Alo. Alo. Kefaletini dediler. Ne? Yani senin yaptığını yemedi. Kimse hemen yardıma bir kaçağa yardımda. Uzun süre yatacak dostum.
Madem karpuz yokmuş o zaman ben de yapıyorum bunu. Aa, gene yapayım.
Bak, bunu avukata söyle.
Oh.
Bak avukatına şunu söyle.
Oh. Oh. Oh.
Bak avukata söyle teslim olacağım.
Oh. Ne oluyor lan?
Hayır. Casey kaçmanı istemiyor. Eğer teslim olur ya da yakalanırsan ikinizi de kaybeder.
Melon gene kendi kanını mı kanattı?
Ona yakalanmak verirler.
Şimdi su tabancası alayım ve orayı temizleyeyim.
Bak şimdi telefonu kapatacağım çünkü pişman olacağım bir şey söyleyebilirim.
Duvarı.
Sen Dini'ye iyi bak.
Duvarı temizleyeyim. Evet. Bakıyorum şimdi. Bakıyorum. Aa.
Aslında Zek, ben büyürken babam pek ortalarda yoktu.
Şey. Aa, vallahi yapmış.
Sonuç bozdu ve babası da bana bir şey öğretmedi.
Arkadaşlar yanlış tuşları basabiliyorum.
Yani kendini bulamayı iyi öğren.
İyi seyirler. Vallahi burayı temizlemem lazım ya.
Şimdi güzel haber şu.
Temizleyeyim şöyle. Temizleyeyim.
Babamı ve onun tanrını takip eden Yonca.
Evet aynen temizleyeyim ya.
Takip.
Oh mis gibi oldu.
Sakın yanılayım demeyin.
Şimdi de şunları alalım ya.
Biz bir aile olacağız. Geliyorum.
Ha, tertemiz oldu şimdi. Şunu Melon'u da şey yapmam lazım ya. İyileştirmem lazım. Melon'u iyileştirmem lazım.
Bu çok tatlı.
İyileştirmem lazım. İyileştirme.
Araba önde.
Dur. Kolu da kolu kopmuş.
Hadi gidelim. Bu ikisi bir arabada gidemez. Abi kontrol altında tut.
Kolu kopmuş bunun.
O zaman silahı topla.
Bunun kolu kopmuş lan.
Bana zaman yok.
Dur kolunu birleştirmem lazım ya.
Komuta sen de tanımıyorsun değil mi? Sence değil.
Kolunu iyileştirmem lazım şöyle.
Bakayım iyileşti mi?
Alo, Haber 11 kanalının numarası.
Şöyle Regan iğnesi de sokunca iyileşiyor.
Evet, bağlayın, bekliyorum. Scofield, bunu yaparsan polisleri ararlar.
Dur, şu yeri de temizleyeyim.
Evet, bağlayın. Kapat.
Şimdi şu yeri de temizleyeyim.
Telefonu kapat.
Şöyle.
Hemen. Kapat dedim. Haber 11 kanalı.
Aa!
Ben Marcus.
Ne oluyor?
Cutback Oteli 11 numaradayım.
Pumpkin, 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 pumpkin. Şimdi senin kanlarını temizleyeceğim pumpkin. Şimdi senin kanlarını temizleyeceğim. Şöyle hemen.
Müdüre giysin götür. Fareler oyun oynayacak.
Kendi kanımı da temizleyeyim ya. Şu üstümdeki şeyi de temizleyeyim.
Eğer şey olursa arkamı kolla olmam. Bunu neden hemen unutmuyorsun ki?
Oh.
Bu hücrenin içinde üst randa dışarıda
Ha. Evet. Şimdi Pumpkin geri geliyor. Hokus pokus. Pumpkin geri gelsin. Aa, Pumpkin geri geldi. Pumpkin ne haber? İyiyim Melon. Arkadaşlar lütfen videoya like atıp kanalıma abone olur musunuz lütfen? Çok emek verdim de iyi seyirler. Lan sana ne? Kaç TL paran var? Sana ne? Lan sana ne asıl? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Sevgilini sevmeden buralardan geçme.
Aa, evet.
Asıl sen geçme. Bir çikolata ye. Asıl sen ye. Ben tokum sen ye.